Gecenin sessizliğinde, gecenin kimsesizliğinde, gecenin yalnızlığında, gecenin karanlığında, klavyeye düşen bir damla gözyaşının hikayesi bu. Belki de sıradan insanların sıradan hikayesi. Ama öyle ön sıradan değil, arka sıralardan. Ve adam ruhuna fısıldadı. Keşke bugün yarın olsa.
Keşke bugün yarın olsa. Sayfa 135. Havuz problemleri daha kolaydı. Son günlerde apartmanın dış kapısından çıkınca o kadar zevkli merhaba diyemiyorum güne. Halbuki son 3 aydır dış kapıdan çıkar çıkmaz karşı apartmanın kenarındaki yeşillikte gezinen 4 tavuk ve bir horozu görmek bana eşsiz duygular yaşatıyordu her sabah. 4 tavuk ve bir horoz nasıl neşe kaynağı olabilir insanın? Dış dünyaya ilk adım attığınız o dış kapı önündeki ilk adımlarda nasıl olur da gözlerinizle aradığınız ilk şey onlar olabilir? Kimseler duymasın diye sessizce günaydın, nasılsınız diyorum onları her gördüğümde. Sanki bugün daha bir neşelisiniz. Yeşillikler de daha bir yeşil bugün. Sohbet etmek onlarla, sessizce ama, bir bakış anında sadece. Bütün bunlar eskiye özlem mi? Doğaya dönüş beceriksizliği mi? Yoksa insan olduğunu zannettiğiniz arkadaş ve dostlarınızın yoksunluğu ve yokluğundan mı?
Ahmet Gencal'ın 3. kitabı Keşke Bugün Yarın Olsa. Bütün seçkin online kitap satış sitelerinde. www.ahmetgencal.com.